Star TV ekranlarında yayınlanmaya hazırlanan Kral Kaybederse dizisi merakla beklenen yapımlar arasında yerini aldı. Psikolojik derinliği ve çarpıcı hikayesiyle dikkat çeken bu dizi izleyicilere sürükleyici bir deneyim vaat ediyor. Senaryo Ertan Kurtulan, Eylem Akın ve Sedef Bayburtluoğlu tarafından kaleme alındı. Star TV'nin yeni dizisi Kral Kaybederse psikiyatrist ve yazar Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı romanından televizyona uyarlanıyor. Halit Ergenç, Merve Dizdar ve Aslıhan Gürbüz'ün başrolde olduğu dizi gerçek hikayelerden ilhamla izleyicileri etkilemeye hazırlanıyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun romanı yazarın psikiyatrist olarak danışanlarından dinlediği gerçek hayat öykülerinden esinlenerek yazıldı. Hikaye bir zamanlar her şeyiyle zirvede olan Kenan Baran'ın yaşadığı travmalar ve duygusal çatışmalar sonucunda nasıl düştüğünü anlatıyor. Bu süreçte sadece Kenan değil, onunla ilişkide olan diğer karakterler de büyük bir değişim yaşıyor. Narsist bir bireyin yıkım hikayesi ele alınıyor. Dizinin ana karakteri olan Kenan Baran, yakışıklı, dikkat çekici, kadınların ilgi odağı haline gelmiş bir adam. Ancak bu dış görünüşün altında narsistik kişilik bozukluğuyla mücadele eden bir birey yatmakta. Her zaman kazanacağına ve hayatta her şeyin onun lehine gelişeceğine inanan bir adam. Annesi tarafından tam bir kral gibi büyütülmüş, zor bir çocukluk dönemi geçirmiş ve bu yaşanılanları hayatından silememiş. Şımarık, zengin ve yakışıklı bir erkek. Ayrıca evli bir erkek. Eşi Handan'a pek kıymet vermez. Sevgilisi Fadi ile bir kulüpte tanışır. Ardından Fadi'ye kendini daha yakın hisseder. Fadi'nin de zor bir hayat hikayesi vardır ve Kenan'ı çok sever. Kenan'ın evli olduğunu bilse de eşini bırakacağına inanır. Kenan, eşi ve sevgilisinden ayrı farklı kadınların da peşine düşer. Handan boşanmak istese de bir türlü boşanamaz. Kenan eşinden ve sevgilisinden vazgeçemez. Fadi Kenan'dan şüphelenir ve bir gün evine gider. Kenan ve eşini güzel giyinmiş bir şekilde görür. Bunun üzerine gözü dönerek Kenan'a saldırır. Şoförü İsmail Kenan'ı hastaneye götürür ve Handan gelmez. Kenan bu olaylar sonucunda Fadi'yi aramaz ama bir yandan da merak eder. Fadi Gülseren Budayıcıoğlu'na gider. Fadi'nin çocuklukta yaşadığı travmalar bu görüşmeden konu alınır. Fadi'nin annesinin üzerine kuma gelir ve babasından sevgi görmez. Kendi imkanlarıyla üniversite okuyan bir kızdır. Kenan'ı güçlü gördüğü için de kopamaz. Fadi Kenan'dan bu görüşme sonucunda vazgeçer. Kenan bu duruma delirir. Çünkü ilk defa bir kadın onu reddeder. Kenan'ın bu durumu kötü olunca psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'na gider. Kenan'ın hayat hikayesi de burada başlar. Kenan işe gidemez duruma gelir ve işini batırır. Arkadaşlarından para istemeye kadar düşer. En sonunda eşi Handan da onu bırakır. Kenan, Gülseren Budayıcıoğlu'ndan kendisini kurtarmasını ister. Zor durumda kalır, kalp krizi geçirir, hastaneye düşer. Bu zor durumda onunla ilgilenen kişi yine Handan olur. Ancak sonrasında gider. Kenan şoförü İsmail'in evine gider ve şoförün eşi bir süre sonra istemez. Handan en sonunda Kenan'ı çok iyi bir huzur evine yatırır.
Bir gün Kenan'ın inşa ettiği bu yenilmezlik imajı yıkılmıştır. Hayatta her şey istediği gibi gitmez ve bu yenilgi Kenan için büyük bir travma yaratır. Kendisiyle yüzleşmek zorunda kalan Kenan psikolojik bir yardım alarak hayatını yeniden sorgulamaya başlar. Geçmişi, hayattaki seçimleri ve diğer insanlarla kurduğu ilişkilerdeki çatışmaları çözmek için çıktığı zorlu bir yolculuk olacaktır bu. Psikiyatrist ona sert çıkmıştır. Kenan bu saatten sonra daha açık olur. Huzurevi ücretini vakıf öderken bir gün ödemeyi keser. Bu noktada Fadi ödemeye başlar. Kenan bahçıvan kadınla tanışır. Oğlunun durumu iyi değildir. Bahçıvan kadına elinde olduğu kadar yardım eder. En sonunda o kadınla evlenir ve oğluna bakar. Kenan'ın huzurevinden sonra hayatı değişir. Kendisi de ruhsal olarak değişmiştir. En sonunda kalp krizi geçirerek hayatını kaybeder. Avına av olan bir avcının hikayesi olarak tanımlanan dizi, ilişkilerdeki narsistik yapıların ortaya çıkardığı yıkımları gözler önüne seriyor. İzleyiciler Kenan Baran'ın trajik değişimiyle birlikte kendi hayatlarına dair çıkarımlar yapma fırsatı buluyor. Hayata fiziksel olarak avantajlı olarak gelmiş olmanın özellikle kontrol altına alınması gerektiği, insanın kendisini eğitmesi gerektiğini, diğer türlü lanete dönüşecek bir durum olduğunu ince ince anlatmış. Kenan Bey'in sürekli benden iyisini nereden bulacak, iki gün küser zaten barışır, benden zaten vazgeçemez bunlar. Tabii ki en öncelikli ben olacağım. Tabii ki bana hizmet edilecek diye uzayıp giden, hayatta her şeyin kendisinin hakkı olduğu ve herkesin kendisini ona beğendirmek, onu rahat ettirmek için çırpınmasını nasıl doğal bularak yaşadığını ve hayatının nasıl tepetaklak olduğunu izleyeceğiz. Her erkeği rakip, her kadını kendisine aşık olacak bir varlık olarak görmektedir. Ancak onu tanıdıkça yalnızlık korkusunu, içindeki boşluğu anlıyorsunuz. Kral Kaybederse dizisi etkileyici bir kadroya sahip. Türkiye'nin en sevilen ve yetenekli oyuncularından oluşan kadro, dizinin iddialı bir yapım olacağını gösteriyor. Madalyon Psikiyatri Merkezi'nin kurucusu psikiyatrist Doktor Gülseren Budayıcıoğlu, yıllardır biriktirdiği deneyimiyle doruktan aşağı inmeyeceğini sanan bir erkeğin bir kadın yüzünden yuvarlanışını, kendini sevilmeyeceğine inandırmış mutsuz bir kadının da trajik hayatı içinde avken nasıl avcı olduğunu yazmış. Kazanova'mızı şöyle anlatmış. Pek çok kadının gönlüne taht kurmuş bir kraldı o. Uzun süre ne kendi inandı tahttan indiğine ne de kadınlar, ama bir şeylerin değiştiğini yine de ilk hisseden kadınlar oldu. Ona yıllarca köle gibi itaat eden kadınlar. Dizinin ana karakteri Kenan Baran'ı Türk televizyon tarihinin en güçlü oyuncularından Halit Ergenç canlandırıyor. Muhteşem Yüzyıl ve Babil gibi yapımlarla tanınan Ergenç, Kenan Baran'ın karakterinin karmaşık psikolojisini yansıtmak için dikkat çekici bir performans sergileyecek. Yapımın tanıtımında Halit Ergenç'in saç stili büyük ilgi gördü.
Masumlar Apartmanı dizisiyle büyük bir çıkış yakalayan Merve Dizdar, Kral Kaybederse dizisinin başrollerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Aslıhan Gürbüz, Kenan Baran'ın hayatındaki önemli kadınlardan birini canlandırıyor. Oyuncu daha önceki projelerinde sergilediği güçlü performanslarla dikkat çekmişti. Nilperi Şahinkaya dizide Kenan'ın geçmişindeki bir aşk hikayesini temsil eden karakterlerden birine hayat veriyor. Dizinin dramatik yapısında kritik bir rol üstleniyor. Murat Garipağaoğlu hikayenin dönüm noktalarında yer alan önemli bir karakterle izleyici karşısına çıkıyor. Genç yeteneklerden Cenan Çamyurdu ve Nalan Kuriçim de Kral Kaybederse dizisinin dikkat çeken isimleri arasında. Kral Kaybederse dizisi Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı kitabından uyarlanıyor. Gerçek hayatta danışanlarından edindiği gözlemlerle kaleme aldığı eserlerde psikolojik bozuklukları ve ilişkilerdeki derin çatışmaları ele alıyor. Kitabın ana teması olan narsistik kişilik bozukluğu ve ilişkilerdeki bağımlılıklar gerçek yaşamdan alınmış hikayelere dayanıyor. Daha önce Budayıcıoğlu'nun kitaplarından uyarlanan Masumlar Apartmanı, Camdaki Kız ve Yalı Çapkını gibi yapımların büyük ilgi görmesi, Kral Kaybederse dizisinin de aynı başarıyı yakalayacağının sinyallerini veriyor. Psikolojik derinliği olan bu hikaye izleyicilerin kendi hayatlarını sorgulamalarına ve insan ilişkilerini anlamalarına olanak tanıyacak. Kral Kaybederse dizisinin ilk fragmanı Star TV ekranlarında yayınlandı. Ancak dizinin yayın tarihi henüz netlik kazanmış değil. Yapımcı şirketin verdiği bilgilere göre dizi önümüzdeki haftalarda izleyiciyle buluşacak. Aşkın ihanete, gücün zayıflığa ve kazananın kaybedene dönüştüğü bu serüvende Kenan Baran'ın zirveden düşüşü ve bu düşüşle birlikte sürüklenen hayatlar çarpıcı bir şekilde ortaya koyulacak.